Şimdi beyinlerin çıktı. Kafa nörokomitesine gitti direkt ya. Bugünkü konumuzda mide ve truncus coeliacus'un dalları var arkadaşlar. Mideye baktığımızda yerleşim olarak cavitas abdominalis'teki yerleşimine baktığımızda Regio hypochondriaca sinistra'nın tamamını dolduruyor. Regio e, epigastrica ve regio umbilicalis'in de bir kısmını yine ne yapacak arkadaşlar? Mide kaplayacak. Yönelimine baktığımızda arkadaşlar soldan sağa doğru bir yönelimi var. Yukarıda onuncu göğüs omuru seviyesinde özofagus ne yapıyor arkadaşlar? Diyafragmayı delip karın boşluğu içerisine geçiyor ve burada hemen ne yapıyor arkadaşlar? Mideye açılıyor. Tamam mı? Yani burada da görüldüğü gibi bakın. Geliyor buraya. Buradan sonra sen mideye açılacak. Mideye baktığımızda arkadaşlar iki tarafından böyle toparlanmış, büzüştürülmüş bir torbaya benziyor. Bu torbanın iki tane kenarı, iki tane de duvarı var. Öndeki duvarı paries anterior, arka duvarı ise paries posterior oluşturacak. Özofagusun mideye açıldığı yere ostium cardialis diyoruz arkadaşlar. Midenin duodenum açıldığı yerde ise ostium pyloricum dediğimiz bir delik var. Baktığımızda iki tane kenarı var. Büyük kenar dediğimiz sola bakan konveks kenarına curvatura gastrica major diyoruz. Bunun bazı kaynaklarda da curvatura ventriculi major olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Nereden başlıyor demiştik? Özofagus bakın böyle geldi, sonlandı. Özofagusun sol tarafında bir tane çentik var. Incisura cardialis dediğimiz çentik. Bu çentikten başlayacak. Önce yukarı sola doğru çıkacak. Bu bazı şahıslarda beşinci interkostallara kadar da çıkabilir bazı durumlarda arkadaşlar. Bu sol kenar. Ondan sonra aşağı doğru dönüp tekrardan sağa doğru kıvrılacak ve sonlanacak. Küçük kurvatur ise yine özofagusun sağ tarafının devam şeklinde, bakın şu şekilde curvatura ventriculi minor olarak isimlendirilecek. Burada ise tam ortasında bakın burası aynı zamanda korpus ile pylorus pars pylorica kısmının sınırını oluşturacak olan çentik incisura angularis arkadaşlar, tamam mı? Şimdi baktığımızda beş tane bölümü var midenin. Birinci bölümü özofagusun mideye açıldığı yer pars cardiaca kısmı arkadaşlar. Bakın bu bölgeye dikkat ederseniz hep cardiaca diyoruz. Niye? Çünkü bu bölgenin yakınında, komşuluğunda hemen ne var? Kalp var arkadaşlar. Kalbin arkasında zaten onuncu göğüs omuru seviyesinde özofagus burayı delip mideye açılıyordu. Bundan dolayı burası cardiaca olarak isimlendirilecek hep. Pars cardiaca. İkinci parçası incisura cardialis'ten yatay olarak çekilen düzlemin üstünde kalan parça fundus gastricus kısmı. Bakın buradaki çentikten bir hayali bir düzlem çektik yere yatay olacak şekilde, paralel olacak şekilde. Üstünde kalan kısım fundus kısmı. Burada daima hava bulunur arkadaşlar. Şimdi daima demeyelim de yani genellikle. Çünkü adam şimdi amuda kalktıysa yer değiştirir.
Buradan aşağıda arkadaşlar incisura angularis'ten bir hat daha çektik. Yere dikey olacak şekilde. Çektiğimiz bu iki çizgi arasında kalan kısım midenin en geniş bölümü. Corpus gastricus arkadaşlar, tamam mı? Devamında incisura angularis'ten çektiğimiz dik çizginin sağında kalan kısım da pars pylorica kısmı. En alttaki kısım bakın şurası. Korpusla pylorus parçasının birleştiği yerde şurada antrum pyloricum dediğimiz dördüncü parça var. Bu parçada arkadaşlar mide dolu olduğu zaman midenin en alt seviyesi burası. Antrum pyloricum. Tamam mı? Son kısmı ise arkadaşlar pylorus kısmı. Pylorus'tan sonra zaten duodenum'a geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi içini açıp baktığımızda şöyle. Burada midenin içinde plica gastrica dediğimiz plika katlantıları var. Bu plikalardan curvatura ventriculi minöre yakın olan birkaç tanesi arkadaşlar biraz daha düz seyirli. Burası aynı zamanda sıvı gıdaların doğrudan geçiş yaptığı bir yol halinde gözüküyor. Bu yola da, bu caddeye de Waldeyer'in mide caddesi diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonrasında bakın yine pilorus kısmına bakıyoruz. Burada şimdi midenin etrafını saran üç tane kas tabakası var arkadaşlar. Histolojide gördüğünüz herhalde burayı. En dışında ne vardı? Longitudinal ortada sirküler, ensede oblik var. İşte ortadaki sirküler tabakanın özelleşerek burada bir tane meydana getirdiği kas görülüyor arkadaşlar. Bu da ostium pyloricum'u kontrollü bir şekilde kapatıp açıyor. Yani bunun amacı ne? Midedeki içeriğin duodenuma geçişini kontrol etmek aslında. Bu sfinktere de musculus sphincter pylorus diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar midede bahsedeceğimiz yapılar bunlar. Benim aklıma gelen başka bir şey yok. Sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa. Şimdi şu şeyi alalım arkadaşlar. Truncus coeliacus maketini. Şuradan tüm oranı verebilir miyim gençler? Bu biraz kopmuş gibi. Şimdi arkadaşlar Truncus coeliacus'a bakıyoruz. Truncus coeliacus aorta abdominalis'in tek visceral dalları, yani karın içi organlarına giden tek dallarından birincisi Truncus coeliacus. İkincisi neydi arkadaşlar?
Mesenteric superior.
Mesenterica superior. Üçüncüsü ise mesenterica inferior.
Mesenteric.
Şimdi Truncus coeliacus'a baktığımızda arkadaşlar bunun üç tane ana dalı var. üç ana dalından birincisi arteria gastrica sinistra. Birazdan bahsedeceğiz midenin arterlerinde. Midenin küçük kurvaturuna gidecek, tamam mı? İkincisi arteria splenica ya da arteria lienalis dediğimiz dal. O da adı üzerinde zaten. Gitti organ burada gözüküyor. Splen ya da lien dediğimiz dalak.
Bazı insanlarda da dalaksız olduğu için onlara şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani dalağı alınabilir, şey alınabilir. Üçüncüsü ise <laughs> arteria hepatica communis. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada hepatica communis dememizin sebebi communis ortak demek biliyorsunuz. Çünkü burada birkaç tane organ alacak. Aynı zamanda karaciğer dışında işte duodenum, pankreas, hatta mide de içinde olmak üzere birkaç organa gittiği için burada communis dedik. Sonrasında buradan ayrılan iki tane dal var. Üste gidecek olan dal esas karaciğere gidecek olan arter. Arteria hepatica propria. Yani propria'nın da zaten kelime manası esas demek, özgü demek. Yani bu organa özgü olduğu için hepatica propria denmiş arkadaşlar. Şu dal, bakın aşağı doğru giden diğer dal ise arteria gastroduodenalis adını alacak. Arteria gastroduodenalis ikide içeride iki tane dal ayrılacak. Şuradaki bakın kesilmiş olan kısa arter arteria gastroomentalis dextra. Bu aşağı giden dal ise pankreas ve duodenumu besleyecek olan arteria pancreaticoduodenalis arkadaşlar, tamam mı? Aşağıdan mesenterica superior'un bir dalı olan pancreaticoduodenalis inferior da buradan gelip ikisi burada anastomoz yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bir de arteria gastrica dextra dediğimiz dal var. O dal ise bazı durumlarda, bazı şahıslarda hepatica communis'ten ayrılır. Bazı şahıslarda hepatica propria'dan, çok nadir olarak da arkadaşlar gastroduodenalis'ten ayrılır. Çok nadir ama. İleride arteria splenica'ya devam ettirdiğimizde dala giden dallarını verdikten sonra bir de mideye gidecek olan dal verecek. O da arteria gastromentalis sinistra. Dextrası nereden ayrılıyordu arkadaşlar bunun?
Gastroduodenalis.
Aferin. Doğru.
Valla.
Vallahi.
Hocam hatta.
Şimdi arkadaşlar midenin arterlerine de bakalım, bitirelim dersi. Burası curvatura gastrica ya da curvatura ventriculi minor. Buradan gelen arkadaşlar arteria gastrica sinistra. Sağdan gelen o zaman ne olacak? Dextra olacak. Büyük kurvatura bakıyoruz şimdi. Büyük kurvaturda ise bakın yine konumu şu şekilde arkadaşlar. Burası sağ taraf, sol taraf. Buradan gelen arteria gastroomentalis
Dextra.
soldan geldiği için sinistra. Sağdan gelen o zaman ne olacak arkadaşlar? Dextra. Ben az önce şuraya sol mu dedim, sağ mı dedim?
Yo, doğru da.
Sağ dediniz, benim ondan kafam karıştı.
Hocam doğru sen.
Değil mi? Neyse düzeltirim arkadaşlar. Bakın burası sol taraf. Şöyle. Burası sağ taraf. Soldan gelen arteria gastromentalis sinistra, sağdan gelen ise dextra. Şimdi burada gastromentalis denmesinin sebebi arkadaşlar omentum majus var. Omentum majus midenin ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor büyük kurvaturuna tutunuyor. Tamam mı? Ondan dolayı bura ne oldu arkadaşlar? Gastromentalis oldu. Küçük kurvatura nerede tutunacak arkadaşlar? Oraya da küçük omentum, yani omentum minus tutunacak. Tamam mı?
İki tane arter daha var. Onlardan birincisi arteria gastrica breve. Bu arter genellikle midenin fundus kısmını besler. Bir de midenin arka yüzünde arkadaşlar, bakın bir peritonsuz alan vardı. Burada ise arteria gastrica posterior dediğimiz küçük dallara dağılacak. Ama onlar burada gözükmüyor. Bunlar, bu dallar hep gastromentalis dextra sinistra ve gastrica dextra sinistra'nın dalları arkadaşlar. Tamam mı? Gençler, konumuz bu kadar. Burada göreceğimiz başka yapı yok zaten. Şimdi çalışacağız.